Herkese merhaba. Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sofralarımızın vazgeçilmez lezzeti yeşil zeytini nasıl yapıyoruz? Birlikte onu yapacağız. Görüyorsunuz yeşil zeytinlerimiz taze taze. Biz de bunları sofralarımıza en doğal, en lezzetli şekilde nasıl yaparız onu yapıyoruz. Yeşil zeytinlerimize çizik atacağız. En az 3 çizik atıp bidonumuza koyuyoruz. 3'ten fazla da atmayın, erimesin. Aşamaları tek tek yaparak anlatacağım. Bir taraftan bidonumuza koyuyoruz. Aynı zamanda suyunu nasıl ayarlayacağız, erimemesi için hangi aşamalardan geçecek, onları da size yaparak anlatacağım. Arkadaşlar, dilme işlemimiz bitti. Zeytinlerimizin üzeri basana kadar suyla dolduruyoruz. Normal bildiğimiz çeşme suyuyla tatlandırma işlemini yapacağız. 3 gün sonra süzerek tekrar değiştireceğiz suyunu. Bunu 3 kez yapacağız. Sonra da tuzlu suyla, yumurtayla ayarlamasını yapıp tatlandıracağız. Ve nefis bir yeşil zeytin yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyorlar. Ayrıca sert olmasını istiyorsanız da özellikle dağ zeytini tercih ederseniz daha lezzetli ve sert zeytin elde etmiş olursunuz. Ova zeytini daha yumuşak olur ve çabuk erir. Arkadaşlar, 3 gün bekledi zeytinlerimi suyun içinde. Şimdi tatlandırmak için süzeceğiz suyunu. Suyunu birlikte süzelim. Görüyorsunuz ki köpürmüş.
Normal çeşme suyuyla tekrar suyunu koyuyoruz. Yemyeşil zeytinin kokusu suyuna vurmuş. 3 gün boyunca tekrar bekleteceğiz. Diğerini süzmüştüm. Evet. Evet. Bu çok ağırmış. Bu da tamam. Üçüncü bidonumuzu da suyunu koyalım. Zeytinlerimizin rengi biraz atıyor. Açık yeşil hale geliyor. Evet. Üçüncü bidonumuzda. Ağızlarını çok kapatmıyorum. Ne olur ne olmaz. Asitleri şişirmesin diye. 3 gün sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar bugün üçüncüsü gün. Tekrar sularını değiştirip 3 gün daha bekleteceğiz. Ve tatlandırmayı yapacağız. Şöyle üzerine de belirtmek istedim. Ekstra göstermek istedim size nasıl köpürdüğünü, beklerken asidini çıktığını bu suyundan da anlamış oluyoruz. Şimdi suyunu dökelim. Evet. Eşim de bana yardımcı oluyor. Çünkü tripodumda yer kırıldı. Tekrar çeşme suyuyla doldurup bidonlarımızı 3 gün daha bekleteceğiz. Sarı suyunu da görüyorsunuz. Evet, normal bir çeşme suyuyla doldurup 3 gün daha bekletiyoruz.
Arkadaşlar, zeytinlerimizi şimdi tatlandırma aşamasına geçtik. Öncelikle tatlandırırken salamura tuzu kullanmanız erimemesi için öneriyorum. Şimdi yumurta tuz ayarını yapacağız. Ben burada ılık su kullandım. Büyük bir tencereye ılık bir su doldurun. Bu yaklaşık 10 litre alır. Şimdi tuzumuzu ekleyeceğiz. Göz kararı bir tuz koyuyoruz önce. Yani siz bunu 2 bardak gibi düşünebilirsiniz. 2 su bardağı. Evet. Evet, şimdi tuzumuzu iyice eriteceğiz. Burada ılık su kullanmamızın amacı da bu. Tuzu net bir şekilde eritebilmek. Erittikten sonra da içerisine yumurtamızı koyacağız. Evet, şöyle bakalım, tuzumuz neredeyse erimek üzere. Şimdi içerisine bir tane taze yumurta koyuyoruz. Taze olması önemli. Eğer yumurtamız yukarı çıkarsa tuz oranımız yeterli bu su oranına göre. Ama yumurtamız henüz yukarı çıkmadı. Aşağılarda yüzüyor. Suyumuza biraz daha tuz ekleyeceğiz. Evet, bir bardak daha tuzumuzu koyduk ve karıştırıyoruz. Evet, tekrar bakalım tuz oranına. Yumurtamızı tekrar atıyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yumurtamız tuzun üzerinde yüzüyor. Suyun üzerinde yüzüyor. Tamamıyla eridikten sonra birazcık daha kalmış. Bidonlarımıza tuzlu suyumuzu koyuyoruz. Zeytinlerimizin üzeri basana kadar tuzlu suyumuzu koyuyoruz.
Arkadaşlar limon koyuyoruz bir de. Arkadaşlar sularını ayarladıktan sonra üzerine ince ince limonları dilimleyip koyuyoruz. Böylece daha güzel bir lezzet katıyor. Ve zeytinlerimiz 15-20 gün sonra yemeğe hazır halde oluyor. Limonun tadı, kokusu zeytine çok yakışıyor. Ağızlarını kapatıp mutfak dolaplarınızda karanlık bir ortamda saklayabilirsiniz. Asla bozulma yapmaz. Bu bidonumuzun üstünde biraz su eksikliği vardı. Biz tekrar suyunu hazırladık. Evet. Üzerine basacak kadar su ilavesi yapıyoruz hepsini. Ki bozulma olmasın, küflenme olmasın. Evet. Videomu beğenip kanalıma destek için de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler. Arkadaşlar 10 günde muhteşem bir zeytin, yeşil zeytin çizme yaptım. Size yakından da göstermek istiyorum. Bu da kahvaltılık tabağından bir örnek. İsterseniz içerisine zeytinyağı da koyabilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Videomu beğenip kanalıma destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Erimeyen, taş gibi ve çok lezzetli zeytin yapımı siz de denemeyi unutmayın.